Haydi çocuklar buraya, Kutayca oyun başlasın.
Videomuza giriş yapmak ister misin?
Hı hı. Kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. En son Leo's Fortune oynuyorduk. Bir önceki bölümümüzde bonus bölüm açamamıştık arkadaşlar. Bu videomuzda bonus bölüm için bir yıldız daha almaya çalışacağız. Sonrasında bonus bölümü de ilk defa sizlerle oynayacağız arkadaşlar. Öncesinde sizlerden küçük bir ricamız var. Kanalımıza abone olmak, beğeni göndermek, yorum yapmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Nokta bile olsa sizlerden yorum bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Haydi o zaman oyunumuza geçelim. Evet Kutay'ım. Nereden alalım sence bir yıldızı? Nereden almaya çalışalım?
Sekiz,
dokuz mu? on mu? on bir mi? on iki mi? Hangi bölümden yıldız almaya çalışalım?
dokuz,
dokuzdan mı almaya çalışalım? Haydi bakalım. Önce sen dene, alamazsan sonra ben deneyeceğim, tamam?
tamam.
Haydi bakalım. Hızlı olman lazım. Tamam, çok hızlı olman lazım. Zaten biliyorsun artık burayı. Değil mi?
Aha. Hop,
Süreden belki bir yıldız da alabiliriz.
hop.
Hızlı hızlı hızlı.
Gel.
Süper. Havadan git, havadan git. Devam et. Hiç bekleme. Altınlarımızı aldık.
Gege.
Süper. Devam.
Ayakkabı.
Mükemmel gidiyorsun.
Ay.
Hızlı ol. Ona dikkat et iğnelere. Mükemmel. Evet. Hızlı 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 altın al. Bekle orada. Bekle, seni açık zaten o, bekle. Yapmıştık ya daha önce. Evet. Mükemmel gidiyorsun Kutay. Uuu. <laughs> Altınlarımızı alalım. Hızlandır. Hızlı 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 hızlı, süper. Evet. Süpersin. Dikkat et, geliyor. Geliyor, dikkat et.
Hop gege.
Bas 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 bas. Mükemmel gidiyorsun, zıpla. Zıplasana. Neden zıplamadın?
Zıplamak gerekmiyor.
Neden? Buradan mı gideceğiz? Ha. Ben onu unuttum onu.
Ha, gege.
Hadi çabuk hızlandır. Vakit kaybediyorsun. Geç geç hadi. Hızlı olman lazım. Kutay. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Bas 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 bas. Bir yıldız alman lazım. Bir yıldız daha.
Ben zıplayamam.
Bas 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 bas. Evet.
Hop. Hadi, hadi. Hadi ayağa.
Çabuk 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 çabuk. Evet, devam et devam et devam et. Süper gidiyorsun. Haydi bakalım. Mükemmel gidiyorsun Kutay. Evet. Dikkat et iğneye.
Hop.
Bekle. Zıpla şimdi. Zıpla zıpla, geç kaldın. Geç kaldın. Yine geç kaldın. Hep geç kalıyorsun orada Kutay. Erken bastım, zıpla. Yine geç kaldın.
Sen yap.
Cheat'ini yaparım ben de. Evet. Hayır. <laughs>
Zeytin yapmaya gerekiyormuş, değil mi?
Şöyle. Hayır. Hayır.
Orada saklanacaksın işte.
<laughs> Evet, saklanmaya çalıştım.
Orada saklan bu sefer. Saklan.
Hayır.
Saklan orada saklan.
<laughs> Nasıl geçtim Kutay, gördün mü?
Evet. Hentai gibi.
Evet, geçtik.
Nasıl hızlı?
I was tricked.
Nasıl olmayı bilmiyorsun.
Hayır. Evet.
Onun
Hepsini iktirmemiz lazım Kutay'ım, tamam mı?
tamam.
Hızlı bir şekilde hepsini iktirmeye çalışıyorum Kutay. Acele ediyorum şu anda. Evet. Orayı da açtık. Süperiz. Hemen karşıya geçtim.
I better watch my step.
Hayır. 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 Mükemmel. Zıpladım. Mükemmel. Zıpladım. Altınımız kaldı.
Neden oraya zıplamadın baba?
Okay, not good.
Ne bileyim oraya gittim durduk yere ya. Anlamadım ben de. Çekil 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 çekil. Evet, hızlandım hızlandım gidiyorum.
Bildiğin taşlar birbirini ittiriyor baba.
Hayır ya. Tüh. Bir orada bir altınımız kaldı. Evet.
Git git. Hızlı. Çok zaman kaybediyoruz.
Evet, farkındayım Kutay'ım. Çok hızlı, hızlı olmamız lazım ama yok. Daha fazla hızlı olamıyor. Bunları aşağı ittirdim. Taşı buraya ittirdim. Hadi bakalım. Şöyle bir platform yaptık kendimize.
Yapma.
Evet, havadan. Hayır. Bunu alamadım. Şuradan alırım.
Çok zaman kaybediyorsun baba ya.
Evet ya, çok zaman kaybettim Kutay. Evet, yukarı. Mükemmel. Sen de yukarı. Hayır. Hayır. Hemen hemen ölsün.
Ben yapayım orayı.
Hadi bakalım, hızlandır. Haydi bakalım çabuk. Arkadaşlar acele ediyoruz yıldız için ama bakalım yani verecek mi onu da bilmiyoruz. İlk defa yapıyoruz bu, bu işlemi. Evet. <laughs> Mükemmel geçtin ya. Dur.
Yapma.
Rampa yap kendine. Süper, geç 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 geç, süpersin. Evet. Onu da aldın.
Ha ha ha.
Ha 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 yapıyor değil mi? Dikkat et, orada yukarıda şey var.
Uh-oh.
O o.
Zıpla.
Dedi.
Uh-oh. Dikkat et. Sen oradan direkt girmeye çalış içeriye. Hiç vakit kaybetme oğlum. Olur mu?
Olur.
Dikkat et. İğne, az daha iğne çarpıyordun ya. Nasıl oldu anlamadım ben de. Normalde iğne çarptı.
Teşekkür.
Bitirdin.
Olmadı, yıldız vermedi gene. Yıldız vermedi oğlum. Ver bakalım bir. Baksana. Bak yıldız vermedi, gördün mü?
Öldüm.
O zaman şuradan tekrar deneyelim bakalım bir. Tamam mı?
Tamam.
Sanırım hiç ölmeden gitmemiz lazım Kutay. Hayır, hayır, hayır. Süre yok galiba Kutay bunda bizim. Evet.
Şuraya var.
Hani süre yok ki. Saymıyor süre. Ha, orada süre vardı değil mi? Doğru. En sonda var. Doğru, hatırladım şimdi. Evet, hızlandım. Şöyle hızlandım. Buradan yukarı çıktım. Buradan yukarı çıktım. Bastım aşağıya. Bir daha zıpladım. Mükemmel gidiyorum. Bir daha zıpladım. Evet.
Hayır, hayır.
Hayır. Hayır, yanlış yaptım. Evet, şuradan şöyle şunu ittirelim. Hızlı olmaya çalışıyorum Kutay senin için. Evet. Mükemmel gidiyoruz. Altınlarımızı aldık. Sanırım ölmememiz lazım Kutay şey için, yıldız için. Ben öyle anladım. Evet, süperiz. Şuradan şöyle şuradan gidiyoruz. Mükemmel. Yes. Evet. Ben de oraya bakayım Kutay, gördün mü?
Evet.
Büyük, büyük ekranda oynuyorum ben de. Evet. Şunu aldık, şunu aldık. Biri çıktı. Hızlandım. Mükemmel gidiyorum. Çok iyi çıktım ya. Buradan ne yapıyoruz? Heh. Şöyle gidiyoruz değil mi? Buradan az önce ben oyunun cheat'ini yapmıştım ya, değil mi?
Ses nerede?
Hayır. Şuradan şöyle çıkacağız.
I better watch my step.
Şunu şuradan geri göndereceğiz. Sen oraya git. Biz şuradan gideceğiz.
<laughs>
Evet. Evet, mükemmel geçtim.
Ölmemeye hayır.
Ölmeden gidiyorum Kutay şu anda. Çok iyi gidiyorum, fark ettin mi?
Hı hı.
Çok da hızlı gidiyorum. Evet. Evet. Hadi bakalım. Mükemmel. En zor yere geldik galiba. Burası mı? Hayır, burası değil. Mükemmel gidiyoruz. Zıpladım. Altınlarımızı aldık. Bunu şuraya ektirdik. Evet. Yukarı doğru çıktık. Mükemmel. Evet. Hayır. Ay, korktum ya. Bir daha. Evet Kutay'ım. Mükemmeliz. Evet. Mükemmel geçtik. Gördün mü Kutay?
Gördüm.
E dur dur şuraya şuraya. Şuraya basacağız. Şuraya basacağız. Şuradan şöyle zıplayacağız.
Diye buradan geçmeye çalışıyoruz.
Bir kez daha. Hayır hayır. Şunu şuradan kurtarabilirim mi? Eminim ki kurtarabilirim onu. Haydi mükemmel kaçırdık buradan. Çok iyi geçtim. Burayı da çok iyi gidiyorum Kutay şu anda. Hiç ölmeden buraya kadar geldim, gördün mü?
Gördüm. Ona bir geri git. Bir bir.
Hadi bakayım bu olayı. Evet.
Baba bir ben yapamam.
Hayır hayır. Burada çok hızlı geldim buraya kadar, tamam mı?
Tamam.
Acele etmemiz lazım. Yapabiliriz bence. Hadi bakalım, bir yıldız alacak gibiyiz Kutay. Çok iyi gidiyoruz şu anda. Hayır. Geri dön.
Buradan direkt oraya atmaya çalışıyoruz. Buradan.
Evet, mükemmel geçtik. Hiç ölmeden geldik Kutay, gördün mü buraya kadar?
Gördüm.
Hadi bir yıldız daha ver bize. Mükemmeliz ya. Bir yıldız daha aldık Kutay. Evet, yıldızımızı tamamladık. O zaman bonus bölüm oynuyoruz.
Bonus. <laughs>
Bunda C yazıyor. Bunda ha bak bak bunda da A yazıyordu. Bunda B yazıyor. Bunda C yazıyor. C'ye geldik. Bakalım bu bonus bölüm nasılmış. İlk defa sen oynat. Hadi bakalım. Arkadaşlar biz de ilk defa görüyoruz burayı. Daha önce hiç görmedik. Hiçbir videoda izlemedik. İlk defa sizinle deneyimliyoruz. Haydi bakalım. Amaç ne bilmiyorum ama burada Kutay.
Nasıl olmak?
Süre var.
Şey var.
Evet.
Nasıl olmak?
Hayır, aşağı düşme. Devam et. Süpersin.
Hop.
Evet.
Hop.
Haydi Kutay. Yapabilirsin.
Hop.
otuz dokuz saniye. Evet. otuz beş saniye Kutay. Hızlan hızlan hızlan. Devam et. Devam et. Bas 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 bas. Evet. Fena değilsin ama hızlı gidiyorsun ha. Hayır, yanlış yaptın. Süre kaybettin orada. Niye süre kaybettin? Yanlış yere basıyorsun. Çok doğru bir yere basmıştın aslında. Evet. Nereye gidiyorsun?
Kendisi düştü ya.
<laughs> Hayır, sen yanlış tuşa basıyorsun oğlum. Evet. üç, iki, bir, sıfır. bir nokta altmış dört kırk beş. Evet Kutay, sıra bende. Hazırım. üç, iki, bir, başladım. Haydi bakalım. Hızlı, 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 hızlı. Şuradan şöyle hilesini yaptık. Evet. Mükemmeliz. Hızlı, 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 hızlı. Mükemmel gidiyoruz. Hızlı. Evet, çok iyi gidiyoruz ya Kutay. Gördün mü?
Gördüm.
Mükemmel. Evet. Oo, çok hızlandım.
Çok yavaş.
Evet, yavaşladı artık. Ama sen bir altmış dörttün. Ben seni şu an şimdiden geçtim. Şimdi bir de sen, bir daha sen deneyeceksin, tamam mı? Ondan sonra bakacağız bakalım. Evet. İkinci turu bindirdim, gördün mü? İkinci döndüm. sekiz saniye, yedi saniye, altı saniye, beş saniye, dört saniye, üç saniye, iki saniye, bir.
Hepsi son.
Havada kaldım ya.
Hı hı.
iki nokta kırk dört doksan altı. Gördün mü?
Evet. Ben de bir yapayım.
Haydi bakalım bir daha. Evet. üç, iki, bir.
Hey. Aa.
Bas bakalım hadi. Yapabilirsin Kutay.
Neden çok yavaş?
Yapabilirsin, yapabilirsin.
Sümük gibi.
Sümük gibi. <laughs> Aşağı düşme. Evet. Yukarı, yukarı, yukarı.
Sanamıyorum bile ya. Sümük gibi gibi.
<laughs> Haydi bakalım.
<laughs>
Mükemmel gidiyorsun.
Orada bana nasıl vermişti? Hop.
Oo, mükemmel hızlandın Kutay, gördün mü?
Gördüm.
Çok hızlı gidiyorsun şu anda. Bas aşağı.
Hala süren var.
Evet, hala süren var. yirmi dört saniye var. Hala yirmi üç, yirmi iki. Hızlanırsan belki beni geçebilirsin. Hadi. Çok iyi gidiyorsun aslında. Hadi bakalım.
Ha, anladım orayı. Bu renk bize hız veriyor. Anladım orayı baba.
Öyle mi?
Aha.
Hayır ya, vermiyor Kutay'ım.
Son saniye.
iki, bir, sıfır. Hayır, onlar hız vermiyor oğlum. Onlar sadece öyle görsel efekt. bir nokta doksan bir gayet iyisin Kutay. Bir önceki oyuna göre gayet iyi yaptın. Hadi bakalım, ben rekor kırmaya çalışacağım. Hazır. Başladım. Bas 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 bas. Şuradan aşağıya doğru hızlanalım.
Sorma.
Evet.
Sorma bak sen.
Evet, hızlanmaya bakıyorum şu anda. Hızlandım. Evet. Evet, mükemmelim. Mükemmel gidiyorum şu an. Hızlandım. Evet, bas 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 bas. Bas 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 bas. Mükemmel gidiyorum. Şuraya gidelim.
Anne benim gibi bir ama.
Şöyle gidiyorum. Evet. Mükemmel. Mükemmel. Haydi. Çok yavaşladım ya. Çok süre kaybettim orada, gördün mü?
Evet.
Evet. Kendi rekorumu bile geçemeyeceğim galiba.
İki saniye, üç saniye. İki, bir.
Geçtim mi? Aa, kendi rekorumu geçtim. iki nokta kırk sekiz. Gördün mü?
Öldüm. Ben yapıyorum.
Yapacak mı?
Hı hı.
Haydi bakalım.
Yapabilirsin bence. İnanıyorum ben sana.
Hadi hadi bakalım.
Bas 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 bas. Bak bas ileri bas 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 hiç durma. Hemen geri bas. Heh, mükemmel. Bas bas ileri bas şimdi. Süper. Geri bas. Geri basman lazım öyle durumda hemen. Ters dönünce hemen geri basacaksın. Geri bas. otuz saniye. Çok iyi gidiyorsun bak şu anda. Müthiş. Bu tarafa bas. Bu tarafa bas. Mükemmel. Evet. Çok hızlı geçtin. Çok hızlı geçiyorsun Kutay. Ya o tarafa niye basıyorsun? Bu tarafa basman lazımdı. En aşağı düştün. Tamam, bir daha dene. Bir daha dene. Ama sürekli elini değiştir, tamam mı?
Tamam.
Ters dönünce hemen elini değiştir.
Tamam.
Ona basmana gerek yok buralara. Bas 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 bas. Bunlara basmana gerek yok. Bunlara basma hiç. Tamam mı? Sadece elini değiştir. Bas bas bas. Geçir hemen geçir. Bu tarafa bas, bu tarafa bas, bu tarafa bas. Bu tarafa bas. Bu tarafa. Hemen bu tarafa basacaksın. Hazır. Erken bastın.
Buradan yesin.
<laughs> Bas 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 bas. Ters dönünce hemen değiştir elini. Değiştir. Mükemmel. Değiştir. Süper. Değiştir. Süper gidiyorsun. Mükemmelsin şu anda. Evet. Değiştir elini. Süpersin. Değiştir. Evet. Değiştir bir daha. Hazır ol. Bekle bekle. Mükemmel. Uç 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 uç. Evet. sekiz saniye, yedi saniye, iki, beş saniye. Bayağı iyi gidiyorsun ya. Bana bu sefer yaklaştın Kutay. Gördün mü?
Havada kaldım bayan gibi.
Balon oldun ya. Evet arkadaşlar, bugün de burada bırakalım. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Eğer videomuzu sevdiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca oynamamızı istediğiniz farklı oyunlar varsa lütfen yorumlarda bunu belirtin. Nokta bile olsa yorumlarınızı bekliyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bay bay.
Gel kendine bakın.
Kutayca oyun bitti. Her birinizi çok seviyoruz. Hemen abone olup like'a basıyoruz.